Selamun aleyküm canım kardeşlerim. Yepyeni bir Üstad Gamer videosuna hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar yine ve yeniden sizlerleyim. Hoş geldiniz. Bugün ne videosu çekeceğiz? Among Us videosu çekeceğiz gençler. Bu aralar çok izleniyor. Biz de e, bu arada şunları hatırlatayım gençler size. Biz Nano Live uygulamasında yayıncılık yapıyoruz. Yani resmi değiliz ama yayıncılık yapıyoruz. Yayın yapıyoruz doğrusu, öyle diyeyim. Sizleri Üstad Gamer yazarak o yayınlara bekliyorum. İnşallah gelirsiniz. Dediğim gibi Üstad Gamer yazıyorsunuz. Aynı bu YouTube kanalının ismini yazıyorsunuz ve yayınlara geliyorsunuz. Sizden ricamdır. Bekliyorum. Discord grubumuz var. Ee, Brawl Stars oyun kulübümüz var. Her yerde varız gençler. Siz bana yorumlara yazın. Abi Nano Live adı neydi? Biz de gelmek istiyoruz. Oradan gelebilirsiniz. Tamam mı? Ben size iletirim. Bugün ne yapacağız? Among Us'ta e, nasıl girilir? Neler e, çoğunlukla kişi hani ne nasıl gireceğiz abi bilmiyoruz diyorlar. Onu öğreteceğiz. Bir de bir iki el oynayacağız, tamam mı? Burada lokal online yazıyor. Biz online oynayacağız. Kendi kendimize oynamayacağız. Online oynayacağız. Online'a basacağız. Host var. Bu host'tan kendin hesap kuruyorsun. Hani e, oyun uygulama yerini kuruyorsun. Sen açıyorsun oyunu. Public'ten giriş yapıyorsun açık olan yerlere. Private'den de davet kodu giriyorsun. Host'u açan biri mesela diyelim ki ben host'tan açtım bir tane oda, create game diye oyun oluşturdum yani. Oyunu oluşturdum. Bir başka kişi de oluşturduğum oyunda bir kod alıyor. O kodu yazmak için de private'e geliyor. Enter code yazıyor. Yani kodu girilen yer. Koda basıyor, oraya giriyor. Şurada küçük ok var kutunun yanında. O oktan da o benim kurduğum odaya geliyor. Yapalım mesela, create game'e bastım. Buradan imposter seçiyorsun. Yani imposter suçlumuz. Suçlumuz bir, iki, üçe kadar çıkıyor. Şöyle mesela ben bir yapıyorum diyelim. Bunlar bölümler. Map'ler. Yani map zaten harita demek. Haritalar. Ben çoğunlukla The Skylet, Skelt mi? Onu oynuyorum. Chat var. Chat'in dili var. Oda yapıyorsun. Burada kuruş, confirm. Sağ alttan confirm'e basıyorsun. Kuruluyor. Fark ettiğiniz gibi start var şu ortada. Bu sallanan şey e, sağ altta on kişiye kadar yolu var. Yani on kişi gelebiliyor. Bir kişi var şu an odada. Kod dediğim yer işte private kısmında yazılan yer burası gençler. Private'den koda yazıyorsunuz bunu. Benim odaya geliyorsunuz. Mesela H, F, B, Y, R, Q private kısmındaki o koda basıp yanındaki oka bastığınızda o kutunun direkt bu odaya geliyorsunuz. Ha bir de e, South Amerika yok, Avrupa yok, Asya bölümü seçimi var. Yani e, kıta seçiyorsun. Dil seçiyorsun diyeyim, pardon. Dil seçiyorsun, ona göre gidiyorsun. Onu da göstereyim size. Burada private var, public var. Private e, davetlilerin gelmesi için. Public ise herkesin gelebiliyor. Yani mesela oradan görünüyor o hani ikinci kısım vardı ya, public kısmı.
O kısımda senin odan da görünüyor. Yani başka başka insanlar, yabancı insanlar gelebiliyor. Gelmelerini istemiyorsan burada private'e basıyorsun. Private açık kalıyor. Sadece senin oda kodunu kullanan arkadaşlar gelebiliyor. Sonra start'a basıyorsunuz gençler. Ben size böyle göstereyim çünkü odada kimse yok. Ben başka odaya gireceğim. Bu private kısmına giriyorsunuz kodu. Sonra oka basıyorsunuz, geliyorsunuz. Oyun nasıl oynanır onu göstereyim. Bir odaya gireyim public'ten, mesela beşe olmuş. beş kişi vermiş. Girdim buraya. Bekleyelim, çabuk doluyor zaten. Bu arada kanalımız yüz elli sekiz abone oldu. Bu abonede destek, destek ne ya? Destek olan kardeşlerime çok teşekkürler ederim. Galiba bu da çok zor dolacak gençler. Zor dolacak gibi gençler. Buradan hani e, kostümümüz var. Kostümümüz buradan rengini ayarlayabiliyorsun. Şapkanı ayarlayabiliyorsun. Hayvan paralı, skin paralı. Games'e bunun kurucusu ayarlayabiliyor. Player speed mesela hızı. Burada odanın e, ayarlarını yapıyorsun. Tamam mı gençler? Buradan da ayarlar yapıyorsun. Uğraşırsınız. Ben Türkçelerini pek bilmiyorum bundan. Imposter Vision diyor mesela. Imposter'ın hızı şey, Imposter Vision diyor. Onun ne Vision neymiş la? Imposter Speed sandım bir an. Kill cooldown. Mesela killer arası yirmi saniyeymiş burada. Bir kill'i birini öldürdün diyelim, yirmi saniye bekliyorsun öldürmek için. beş kişi olduk. Adamın kafasındakine bakın gençler. İşte bunlar parayla. Bunun hilesi varmış galiba. Ama pek önermem. Sadece para hilesini yaparsanız yapın. Bella Bella Fast diyorlar. Ne diyorlar la bunlar? Hızlandır diyorlar. Fast. on kişi olmasında başlıyor. Evet gençler, on kişi olduk. Şimdi başlatacaklar sanırım. Başlattığında bakın, bak public yazıyor, görüyor musun kodun yanında? İşte bu herkese açık demek. Herkesin gelmesi. Kod harici gelebiliyor yani. Globale açıyorsun. Public'ten ikinci kutu yerinden gelebiliyorlar. Şimdi oyuna gireceğiz. İnşallah başlatırlarsa. Size bir de oyunun işini anlatacağım. Bak starting yazdı, başladı. Gavurca olmasa kötü yani, kendi arkadaşlarına kurman daha makul olur, daha eğlenceli. Crewmate, biz normal insanlarız. Bir tane imposterımız var. Görevler var. Şurada haritamız var. Bakın ayarlar butonunun altında haritamız var. Bu görevleri yapıyorsunuz. Herkesin bir görevi var. Bir tek imposterın yok. Imposterın tek görevi bizi öldürmek. Görevleri yapmadan. Bu oyundaki asıl amaç imposter bulmadan önce görevleri yapmamız. Imposter bizi öldürmeden önce. Şimdi mesela benim görevim admin kısmında. Bir de sanırım store, storage'da var. Bakın Fine yanımda geziyor. Büyük ihtimal Fine olabilir. Neden olabilir? Mesela görevi yapmadı. Hani görev yapmadan peşimde geziyor. Bakıyoruz. Biraz Fine'ı uzaktan takip edelim. Fine uçtu. Kodumuzu okutalım. Görevleri de nasıl yapıldığını öğrenmiş olursunuz yani bu şekilde.
Bakıyoruz. Pansetta, Pansetta ve bilmem M. Pansetta ve M. İsimleri Türkçe olmayınca zor. Bakıyorum Elix görev yapıyor mu? Aa, yaptı. Eik görev yaptı gençler. Evet, Eik değil. Eik'le gezebiliriz. Eik'le gezebiliriz. O bizden korktu sanırım. O bizden korktu. Korktuysa bizi şikayet eder. Uğraşmayalım. Mojo Jojo. Aa, Mojo Jojo. Bu da yaptı. Mojo Jojo'yu bir tık daha takip edeceğim. Bakıyorum Complete'in E'sinde. E'sinde hala. Tamam. Mojo Jojo da değil. Turuncu da değil. Mojo Jojo da değil gençler. F Y N görev yapmıyor gibi ama ve lakin bilemedim. Mojo Jojo F Y N değil. Şuraya bir bakayım. Mojo Jojo'yu tek bıraktım sırf öldürdü mü diye bakarız. Yok, F Y N öldürmemiş adamı. Bu F Y N'den işkillendim ya. Eğik değildi. F Y N'den işkillendim. F Y N görev yapacak mı? F Y N görev yaptı görünmüyor. Heh, yaptı. Hareket ederse o. Evet, F Y N değil, Eğik değil, Mojo Jojo değil. Allahu Ekber. Bu olabilir mi? Bakıyoruz. Görev çubuğu doluyor mu? Görev çubuğu doldu. Hareket ediyor mu? Hareket etmedi. Zaten bu görev sanırım şey, süre görevi. Bakacağım süre görevi. Yani bu görev ilerlemiyor. Ben gideyim rektöre gideyim. Rektörde işimi halledeyim. Bu hiç sevmiyorum bunu ya. Uğraştırıyor. F Y N yanında. O değil zaten. Tamamdır. Bu görev bitti. Elektrik odası. Bu kim lan, beyaz? Oo, burada herkes birini izliyor. Ben gideyim elektrik odasına. Ölü yok gençler. Ölü veya yaralımız yok. Demek ki sıkıntı yok. Katil hala kendini belli etmedi. Şu an yanımda bir siyah gördüm. Siyah geldi gitti. Download'umuzu da yapalım. Ay dur. Tüh. Boşa gitti.
Tamam, bu da bitti. Gidiyoruz. Haritamızda dolayısıyla görev geldi tekrardan. Ekin E X değildi. Buradan buraya gidiyoruz. O değil de kimseyi öldürmediler ya. Bizden korktular gençler, bizden korkuluyoruz. Taktik bu yani, anlatabildim mi? Teski izliyorsunuz. Teski yapıyorsa katil değil zaten. Oradan anlayabilirsiniz. Ölü veya yaralı yok. Ben kimlerin olduğunu da unuttum yalnız. Oh, koyamadık. Heh. Bunu da baktık. Strong tamamlamak üzere. Ölü var mı burada? Yok. Görevi tamamlayalım. Tamam, benim görevler tamamlandı. Şimdi Mojo Jojo bu değildi. Fein de değildi. Mojo Jojo ve Fein değil gençler. Bunlar burada izliyor, bu değişiklik yapıyorlar ama anlamadım mantıklarını. Kimse öldürmedi birbirini. İlk defa buna rast geliyorum. Kimse öldürmüyor. Acaba niye? Düğmeye de basın yok. Yani kimse kimseden de şüphelenmiyor. Görevler bitince otomatik bitecek sanırım. Hiç yaşamadım bunu. Bakıyorum. Hiçbir yerde bir ceset göremiyorum. Fin değil. Görevler bitmek üzere. Aa, bunlardan biri mi katil acaba? Sana e. Kimsecikler yok ya. Pansetti'nin görevi ilerlemedi. Pansetti'den şüpheleniyorum şu an. Pansetti'den şüpheleniyorum. Kaçıyor. Bakıyoruz. Ve Victory. Imposter kimmiş acaba? Oha, üç kişi ölmüş mü yoksa hani çıkanlar bunlar. Evet gençler. Bu videomuz Among Us'ta tanıtmayla ilgiliydi. Gördüğünüz gibi oyun böyle. Mantığı bu. Görevler bitince de otomatikman Victory oluyorsun.
Oyunun bazı sıkıntıları var. Hileler var. Hileler sıkıntılı. Hileler, adamlar hile yapıyor. Hile olduğunu nasıl anlayabiliyorsun? Mesela seçim yerine geliyor. Adam suçluyorsun. Orada orta düğme var. O orta düğmeye bastığınızda, hatta size onu gösterelim. Ama oyun hata verdi gördüğünüz gibi. Tekrardan aç kapa yapmanız gerekiyor. Hemen yapıyorum. Online'a basıyoruz. Host, ay pardon, host'a basmayacağız. Cancel'a basacağız. Public yapıyoruz. sekiz kişiliğe basabiliyor muyuz? Basabiliyor muyuz? Basamıyoruz çünkü olmadı. Girdik. dokuz oldu. on oldu. Başladı. Ben ilk oyunu başladığımda, aha ben imposterım gençler. Hem imposter videosu çekmiş oluruz. Dur. İki imposter var. İyi izleyin. Bakın. Görev yerine gidiyorsun. Bir de imposter nasıl olunur? Onu izleteyim size. Buraya bakıyorsunuz. Hani görev yapıyormuş gibi. Girdim. Çıktım. Geberttim. Ve beni gördü. Çok büyük hata yaptım galiba. Benim rengim neymiş? Blue. Bakalım blue yazacak mı? Black. Light blue. Black. Black. Aa, direkt bana kullandılar. Süresi çok kısa. Saçmalık. Yani böyle de ölüyorsunuz. İşte böyle kod şey yapıyorlar gençler. Imposter'ı seçiyorlar. Herkesin içinde öldürün. Biz salaklık yaptık ama. <laughs> Olmadı. Sıkıntı yok. Burada deliklere giriyorsunuz. Hem göstermiş oldum. Sabotaj var. Görüyor musunuz gençler? Mesela sabotaj, sabotajda elektriği kesebiliyorsunuz. Ortadaki düğmeye bastılar bakın. Şüphelendiler. Ortadaki düğmeye bastılar. Süresi çok hızlı. Sağ altta süre var. O süre çok kısa olduğu için böyle oldu. Yoksa biz de oy kullanırdık. Oy kullanamadık. Şu ortadaki düğme. Bu düğmeye basıyorlar. Durun, yanlış açtım. Sabotaj var altta. Bu düğmeye basıyorlar, şüphelenene direkt öl-, yani şikayet ediyorlar. Bu astılar, asıyorlar adamları. Bu yaptı bizi, bu öldürdü diyor. Asıyorlar. Sağ alttaki sabotaja basıyorsunuz. Mesela demin oksijen bastılar. Nerede oksijen? O iki yazıyor bakın. Sağda O iki yazıyor. Oksijeni kesmek o. Elektriği kesmek var. Elektriğin süresi doluyor bakın. Yanlışlıkla diğerini kestim. Şu an kestim.
Reaktör uyarısı verebiliriz. İnternet ağ uyarısı verebiliriz. İletişim engeli. Kameralara falan. Ha, şikayet ettiler. Yani mantığı bu gençler. Sabotaj yapıyorsunuz. Şimdiden size iyi seyirler dilerim. Umarım beğenirsiniz. Biz de hem oynayarak tanıtalım dedik, hem de kötü bir oyunu <laughs> işte size anlatalım dedik. Ama pek beceremedik sanırım oynamayı. Imposter olmak zordur. Imposter olmak çok eğlenceli ama orada hata yaptım gençler. Orada hata yapmasaydım iyiydi. Heyecan yaptım. İyi bakalım gençler. Allah'a emanetsiniz. Bu videoya beğeni atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.